Dipnot olarak aktaracak olursak İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya dakikalar önce yaklaşık üç ila dört dakika, bir, şu anda bir yandan da bakıyorum zırhlı araçlarda özellikle girip çıkıyor sürekli buradan. E, jandarma ekiplerine ait, yine e, Emniyet e, Genel Müdürlüğü'ne ait olan o ekipler buradan çıkıyor. E, yaklaşık üç ila dört dakika önce İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bölgeden ayrıldı. Yine Büyük Birlik Partisi lideri e, Mustafa Destici de bölgedeydi. O da birkaç dakika önce buradan ayrıldı. Şu anda bölgede yoğun güvenlik önlemleri var. Çalışmalar devam ediyor. Olay yeri inceleme ekipleri tarafından o çalışmalar devam ediyor. Bir yandan da o tahliye süreçleri devam ediyor diyelim. Biz sözü tekrar yeniden size bırakalım.
Şimdi Paşa Alyurt'a aktardı. Sayın Özdemir, size şunu sormak istiyorum. Şimdi arkadaşlarımız C N N Türk ekip
Saldırı şu an resmi olarak üstlenen var mı? Resmi kurumlar tarafından açıklanmış mı? Üstlenen ya da işte saldırganlar şunlardır bunlardır falan.
girilmiyor. Olay yeri incelemenin bir yandan yapıldığını biliyoruz. Olay yeri inceleme yapılırken bu esnada böyle
Resmi olarak açıklanmış mı arkadaşlar? Şu an resmi olarak resmi bir kurumumuzdan veya e, herhangi birinden bir bilgi var mı? Onu soruyorum. Varsa bana atarsanız bir bakayım.
Uzağa delil gitti. Yani ilk önce bunun bir tespiti yapılacak. Orada bir çap belirlenecek. Yani etkisinin ne kadar uzaklığa oldu. Daha sonra bu en uzak noktadan itibaren daha öncesinde birinci halka oluşturulacak. En uzak noktadan
Ben ODTÜ'de okuyorum. TUSAŞ'a bu sene Ağustos'ta gittim ziyarete. İçerisi çok büyük bir kampüs. Ana kapıda kulübeler var. Orada polisler, güvenlikler var. Oraya saldırı yapıldı. İçeriye giremezler. İçeride kreş olsun, uydu üretilen bir yanlar, binalar olsun, askeri binalar olsun, büyük bir kampüs. Abi çok büyük bir yer olduğunu biliyorum. Çok da güvenlikli bir yer olduğunu biliyorum. Ama işte dediğim gibi o yüzden e, detaylarını merak ediyorum. Nerede gerçekleşmiş, işte ilk güvenlik mi, orası mı, burası mı? Nasıl giriyorlar ya da içeriye giriyorlarsa nasıl girebilirler böyle bir yere? Nedir yani, anladın mı? Önünü arkasını görmek istiyorum.
yapılacak. Her tespiti yapılanla ilgili olarak mutlaka santim santim delil toplanacak.
yani santim santim delil toplanıyor, böyle diyebilir miyiz?
Kuvvetle muhtemel şu anda patlayıcı dedektör köpeklerimiz dediğimiz köpeklerle birlikte etrafta aramalar da yapılıyordur aynı zamanda.
Buradan toplanan deliller ne oluyor? Laboratuvarlara mı götürülüyor?
Bu toplanan delillerin hepsi ilk önce bir numaralandırılacak, fotoğraflandırılacak. Fotoğraflandırıldıktan sonra videoları çekilecek. Daha sonra uygun delil toplaları, torbalarıyla birlikte araçlara alınacak. Araçlar alındıktan sonra adli emanet kısmına götürülmek üzere, incelenmek üzere arkadaşlarımız tarafından muhafaza altına
Saldırıdan bir buçuk saat önce ilk binasına iş görüşmesi için gitmiştim. Eğer saldırı esnasında kapıdan dışarı çıkıyor olsaydım o yerde yatanlardan biri de ben olabilirdim. Hepimiz olabilirdik arkadaşlar. Orada bir sürü kişi var yani. Herkes oraya e, başvuru için gitmiş olabilir. Bir sürü mühendisimiz var. Abi ben orada yaşıyorum. TUSAŞ'ın hemen arkasındaki lojmanda ve güvenlik.
Ya benim her zaman çocukluğumdan beri hep aklımda olan şey şudur. Belli başlı yerlere, mesela çok güvenlikli bir yer düşünün, tamam mı? Aşırı güvenlikli bir yere nedense abi taksi girdiği zaman taksilere hiç bakmadan geçirtiyorlar. Ya baba, taksideki adam in midir, cin midir, nedir, ne değildir? Yani bence taksilerin hiçbir yere rahat bir şekilde girememesi lazım abi. Yani sen normal arabada girerken sana nasıl bir prosedür uygulanıyorsa, bir yere taksi de giriyorsa taksiye de gerçekten o prosedürün uygulanması lazım. Çünkü artık e, şey oluştu insanlarda böyle abi taksiyi göre ha taksici ya birini almaya gelmiştir deyip öyle mi acaba olmuş olayda? Onu merak ediyorum. O yüzden detayları merak ediyorum. Yani çünkü taksilere karşı niyeyse böyle bir sonsuz şey var. Ha taksi mi girsin falan. Anladım, çünkü gördüğüm üzere muhtemelen o taksi o bölgenin taksisi. İşte ne bileyim o bölgenin taksisinde bir işareti işareti vardır. O şey asıyorlar ya taksilere, şu durak bu durak falan. Öyle bir şey olabilir yani, anladın mı? Bilmiyoruz ki. Olayın şeyini de bilmiyorum yani, detayını.
Biz büyük bir devletiz. Ancak e, burada e, şöyle bir şey daha var. Müsaade ederseniz şimdi herhalde Sayın Bakan ayrıldığına göre bu e, operasyon aktif olarak tamamlandı.
Bomba da patlıyor, onu da biliyorum.
Bundan sonra ikinci pasif kısım başlayıp bunları götürecekler, inceleyecekler. Fakat burada esas terör örgütü şu anda başarısız. Niye biliyor musunuz? İçerideki kardeşlerimizden gelen bilgi şu. Diyorlar ki biz yarın sabah görevimizde olacağız. Kimse bizi korkutamaz. Omuz omuza devam edeceğiz. Türkiye'nin, Cumhuriyetimizin payidar olması için milli projelerde çalışma şansına sahip olan biz Türk gençleri başımıza ne gelecek değil, değil. Vatan hainleri ve Türkiye düşmanlarının başlarını yok etmek için yola çıktık. Şehit olmaya hazırız diyorlar. Böyle bir mühendislik gençliğini korkar mı dünyadan ya? Onlar korksunlar bize.
Ben de ben de aynı
Korkutamazlar bizi.
ben de aynı bundan bahsediyordum.
Yarın iki yapıyorsak yirmi iki tayyare yapacağız. Görsünler bakalım.
Evet, e,
Benim de aynı sizlere az önce dediğim şey buydu arkadaşlar. Terörün ana amacı zaten insanlara korku salmak. Aa işte orada mühendis olan kişilere korku salmak. Aa biz işte burada bunu yaşadık da bir daha böyle bir şey yaşar mıyız? İnsanlara korku salmaya çalışmak. O yüzden dolayı da bu tarz durumlarda korkuya kapılmamak gerekir. Ama ana amacı da budur yani.
Tamamlayalım. Yani bu deliller elde edildikten sonra bunlar polis kriminal laboratuvarı, jandarma kriminal laboratuvarı, adli tıp kurumu. Yani burada çünkü sonuç itibariyle her birimin ortak çalışması gerekiyor.
Hepsi birlikte çalışıyor.
Hangi
Aslında P K K'nın sınırı terk etmesi varken P K K'nın üst düzey yöneticileri o dönem bu kararı yok saydılar. Ve aslında bana
Şu an var mı diye bir sorsana. Geldik mi diye bir sorsana. Ben bunu WhatsApp'a geçince gidiyor herhalde.
evet ben Demir, Sayın Demirtaş'ın yaptığı aslında referans gösterdiği dönem o dönem.
Evet.
Ve sizin vurguladığınız K C K ve Hendek dönemleri. İlk, ilk açılımın sürdüğü dönem.
Evet. Kenan bağlanmaya çalışıyor ama çok da zorlama diyeceğim. Eğer Kenan oradaysan gel, bir söyleyeceğim bir şey varsa ekleyeceğin bu konuyla ilgili söyle. Çünkü oradan Bodrum'da internet çok da duyulmuyor anladığım kadarıyla.
E, duyabiliyor musunuz beni Cüneyt Bey?
Peki arkadaşlar şu anda e, internetinizde, internetinde ekstra problem yaşayan var mı? Mesela şu an Kick açık, bir yasak yok. Şu an mesela yayınımızda bir problem yaşayan var mı? Bayağı bir yaşayan kişi var ya. Ben de on dakika önce arada gidip geliyordu. Tamam tamam arkadaşlar durun, chat'i bir yavaşlatalım. Şu an chatten dolayı daha da büyük problem yaşanacak. Çok fazla mesaj geliyor. Ee, Instagram, YouTube, Twitter'da şu an e, bir bant kısıtlaması olduğunu ben de biliyorum. Normal uygulamalarda yok, sanal aleme getirildi. Sosyal medyaya diyorsun ya. Sen nasıl giriyorsun? Valla ben de bilmiyorum kardeşim yani. Bir herhangi bir D N S falan bir şey kullanmıyorum. Böyle yükleniyor. Aa.
Şunu biliyoruz, on dört yaralı var. dört şehidin yanı sıra üçünün durumu ağır. Tabii çevre hastanelere nakledildiler. Ankara'da Yeni
Ediyor. Bu hem yurt içindekileri rahatsız ediyor hem yurt dışındaki hainleri rahatsız ediyor. Bu yeteneklerimiz bizim geliştikçe maalesef bu terör olaylarıyla karşı karşıya kalabileceğimizi düşünerek çok yoğun
İnternet hızları düştü. Ya bence internet hızları belli başlı şeylerde düşürülmüştür yani. Atıyorum ben burada internet hızının burada düştüğünü düşünmüyorum. Mesela atıyorum Steam üzerinden deneyek. Rastgele bir şey indireyim mi? Ana internetlerde ben problem olduğunu düşünmüyorum ya. Al mesela Rainbow Six Siege gel. Ya internette bir problem yok ya. Bu taraflarda bir problem yok. Sosyal medyada falan işte belli başlı sitelerde daraltılma var. Ama şu an bak bir problem yok yani hani. İndirimi açtım, o yüzden dolayı yayın gitmiş <laughs> olabilir. Bir dakika. Dur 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 bir dakika dur. Şu an geçer. Sakin.
Şu an geçti mi? Geçer geçer arkadaşlar. Ee, internette indirme yaptığım zaman öyle şeyler oluyor. İndirme yaptığım için <laughs> bir şey kanıtlayacağım diye. <laughs> Bir şey kanıtlamaya çalışıyoruz diye. Yo, şu an geçmiş ol- olabilir. Yani burada bir sıkıntı yok. Yani o belli başlı sitelerde, belli başlı uygulamalardadır. Kendi kendime bir şey kanıtlayacağım diye yayını patlatıyordum. Aa.
Bir şekilde gecikebileceğini düşündüğü için önce Kazan'a gelmişler.
Aa.
Oradan arabayı kiralıyor ki tam saatinde orada olacak.
Bak. Kazan. Bak size dediğim kazan.
Ben
Abone olmayı unutmayın yeni yolda.